Herkese yeni bir oyundan selamlar arkadaşlar. Bu oyunda sınır polisi olacağız. Acayip değişik, güzel, eğlenceli şeyler var. Onları da içeri girince göreceğiz zaten. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak desteklemeyi ihmal etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videonun de, videonun de, yani bu tarz videoların devamı için de e, beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Yorumlarda da fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Hemen bir new game diyelim. My dream job diyelim. Hayallerimin mesleği kardeşim. Polislik. Girelim bakalım. Kameramı şöyle almak istiyorum abi. Şöyle alayım ama yerini değiştirebiliriz her an. Onu da söyleyeyim.
Stawku wariszu, me dobudu latko adru.
Abimiz Rusça konuşuyor.
Agrodniki adali, eto wódka grudok.
Anladım abi. <laughs>
Eto nie ta brzywatko, lišto niedzielka.
Buraları keşke hızlı geçebilsek. Konuşmalar vesaire vesaire. Oyun İngilizce.
Zatowaczy komisar, wališto eta.
Türkçe altyazı yok. Herhangi bir şekilde Türkçe değil. Zaten Türk yapımı da değil. Sanıyorum on altı Şubat'ta oynayışa açıldı. Steam üzerinden siz de oynayabilirsiniz. Güzel oyun. Benim hoşuma gitti. beş bölümlük falan bir demo versiyonu bu zaten.
Ilio kościele szmali rosniko.
Ee, biz de denemiş oluyoruz.
Atuli mrowaszy, lecz to ilio akrisa.
Ee, ön deneme şeyi yani. Gelişeceklerdir diye düşünüyorum. Full sürümünde oynarız tabii ki. Seversiniz siz. Ee, akşama canlı yayında da oynamak istiyorum açıkçası bunu. Bakalım, göreceğiz.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Yani YouTube için ayrı çekeyim dedim.
Gel içeri geç iki muhabbet edelim.
Biliyorsunuz işte muhabbetlere.
Nu, posłał raporta Akbarić komisar. Popowdzia.
Görüşürüz kardeşim. Nazdravya. Ee, içeri girelim abi. Kapımız burada galiba. Selamünaleyküm. Hoş bulduk, hoş bulduk efendim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Burada ünlem işaretleriyle zaten gösteriyor nereye gitmemiz gerektiğini vesaire. Hemen hemen. Ee, The Voice Acaristan. Acaristan ülkenin ismi bu arada. bin dokuz yüz seksen bir yılının Nisan on altısındayız. Ee, Border Officer Arrested. Ha, tutuklanan... E, ha, biz onun yerine geldik. Nikolay Roznikov'un yerine biz geldik. Bu bizden önceki tutuklanmış. Rüşvet falan yemiştir muhtemelen pezevenk. Biz halledelim bakalım. İşimizi ne kadar yapabileceğiz. Umarım seversiniz siz de arkadaşlar. Zaten dediğim gibi çoğu şeyi yönlendiriyor. Dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Tabii ki her şeyi göremiyoruz. Gözümüzden kaçabiliyor ama e, bakacağız. Burası e, araçların geldiği yer. Burada kapılar falan var. Yavaş yavaş gelmeye başladılar görmüş olduğunuz gibi. Burada kantarımız var. Araçların ağırlıklarına bakıyoruz. Buradan da yine e, araçların içeri gelmesi için e, şalteri kaldırıp kapının açılmasını sağlıyoruz. Yani araçlar gelsin ki biz burada kontrollerini yapalım. Şimdi açıl susam açıl kardeşim. He, bir şey mi var? Etmem gereken bir şey mi var la?
E Ha, tab'a bas diyor. Heh, pardon pardon pardon. Görmemiz lazım. Tab'da border control listesiyle ilgili bazı bilmemiz gereken şeyler var. İşte isim soy isme nasıl bakıyorsunuz? İşte buradaki şeylerin ne anlama geldiğini gösteriyor. Mesela diyelim ki ee, bumpers'ın ne demek olduğunu bilmiyorsunuz. Tıklıyorsun bumpers'ın ne olduğunu görüyorsun abi. Gördünüz mü? Tamponlar eksik mi? Tamponlar. Ee, broken window diyor. Window şey. Lights işte ışıklar vesaire vesaire. Kapattık bunu. Aracımızı çağıralım abi. Gel baba gel. Hızlı hızlı bitirelim. Çabuk akşam oluyor yoksa. Çabuk gece oluyor. Gündüzde kalalım. Hoş geldiniz. Şimdi. Hoş geldin baba. Bir evrakları alalım. Bu şekilde evraklarını alıyoruz abimizin. Bakalım. Şimdi isim uyuşuyor mu? Evet uyuşuyor. Ee, inspect report diyor. Buradan işte aracın eksiklerini falan ee, söylüyoruz. Kaç tane tekeri patlak? Mesela flat tires diyor. Tekerlekleri patlak ya da başka bir şeydir. İki tane tekeri patlak baba bu adamın. Kaç tane camı kırık? Bakalım. Broken window diyor. Bir tane camımız kırık. Broken lights diyor. Bakalım ışıklarımızı kontrol edelim hemen. Işıklarımızda herhangi bir sıkıntı yok. Ee, missing mirrors diyor. Aynalarımızda herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Ee, missing bumpers. Ben bir tane gördüm. Pardon, bumpers değil o. O bumpers değil. Bumpers dediğimiz şey şu bunlar. Bumpers'larda eksik yok. Bodywork'te bir tane gördüm. O da şurası. Ha burası. Burası sıkıntılı bir tane var. Ee, Broken Cabin Light dediği de indirelim abimizi. Hemen şöyle bakalım. Hayır çıkma abi, çıkma abi. E, cabin Lights. Abi cabin Light nerede? Bakayım şuradan bir dakika. Ha şu. Ha. Yok abi. Hak getire bunlarda yok yani. Şimdi çıktık hocam. Adamın şahsiyetiyle ilgili bazı şeylere bakalım. Ee, hocam bir saniye bekle. Kapattım. Inspect reportlarımızı yaptık. Ee, uyuşmayan bir şey var mı? Tekrardan bakalım.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Burası uyuştu. Pasaport numarası vesaire.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Şöyle yapabiliyor muyuz? Ha yok, burası karar aşaması galiba. Doğum tarihi fotoğraftakiyle fotoğraftaki adamla aynı. Ee, şeye bakalım plakamıza. O H M altmış beş yirmi sekiz I C. altmış yirmi sekiz I C. O, O M H. Aynen tamam. Bu da uyuyor. Herhangi bir sıkıntı göremiyorum ben. Acaristan'a kayıtlı. Bunu nasıl sorgulayacağız bilmiyorum. Ee, Zavet isimli bir araçmış. Şuradan bakalım hemen. Zavet'imiz nerede? Bakalım Zavet aracı bu mu? Karşıdan bakmak istiyorum.
Zavet aracı bu değil. Araç markası yanlış. Evet, bu Zavet değil. Bu araç.
Mirolišto meno saboj večta.
Kardeşim uzun sürebilir. Sıkıntı yok. Bekleyeceksin bizi. Bu araç hangisi oluyor lan? Station. Araç tipi diyor. Acaba bir bakalım. Zaman tamam. Zaved'in bu şeyi. Tamam. Başka yok zaten. Tamam. Anladım abi. Bu Zavet. Tamam, sıkıntı yok.
Mirolišto meno saboj večta?
Kardeşim sen gidebilirsin. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama şeylerini yaptık. İsim isim umarım ceza yemeyiz.
Saja.
Ceza da yersek artık şansımıza kaderimize tüküreyim yani. Hadi bakayım, iyi yolculuklar. Bakma öyle tip tip bakma. La alırım içeri. Onu geçirdik. Evet, yüz kırk dolar kazandık. Yenisi gelsin bakalım. Kontrol için yeni aracı çağır dedi işte. Çağırdık. Ee, ağırlıkları falan bakacağız. Selamünaleyküm.
Dajnara.
Abicim bir evraklarınızı alabilir miyim? Teşekkür ederim, sağ olun. Şöyle tabdan bir kontrol edelim sizi. Eray. <laughs> Adamın ismi Eray Baba. Şöyle yapacağız. Bu register. Ha tamam, pardon. Biz yanlış bir şey yapıyoruz. Entry giriş sebebi ticaretmiş. Neyin ticaretini yapıyor acaba abimiz? Ya bunu nasıl sorgulayacağız? Buluruz herhalde. Burada da haritamız varmış aynı zamanda. Bazı yerlere gönderecek bizi diye düşünüyorum. Pasaport numarası falan şöyle kontrol edebiliriz. Aha. Oyun. E pasaport no, pasaport no.
Mirolišto meno saboj
Giriş izni bu. Tamam. Aynı. yedi X B üç. Bu M üç. Aa, babali. Pasaport number'ların uyuşmuyor senin bir kere. Ee, arabası Migros yirmi altı D'ymiş. Bakalım Migros yirmi altı D nasıl bir şeymiş. Araç numarası doğru. Sıkıntı yok. Register numarası nedir abi? Böyle yapmayacağız. Bu o değil de. Araç dokuz yüz elli kilogram diyor. Kardeşim sen bir bekler misin?
meno saboj večta?
Tamam, dokuz yüz elli kilogram kurtarıyor. Sıkıntı yok. Ee, Valid dediği nedir onu anlayamadım ya. Bu işte bir sıkıntı var abi. Bu adamın... Neyse bakalım şunları bir yapalım. Tek, patlak tekerimiz var mı hocam? Yok. Ee, kırık camımız var mı? Bir tane kırık cam var abi. Işıklarımız sağlam mı? Işıklarımız sağlam hocam. Ee, aynalarımız yerinde mi? Aynalarımız da yerinde. Adam hiçbir şey yokmuş gibi lan. Ee, kabin ışığım var mı hocam?
Mirolišto meno saboj večta?
Abi kabin ışığımız gene yok. Kabin lambamız yok. Defected body work'te herhangi bir sıkıntı var mı? Onda da yok. Bunu geçtik. Baba adam da pasaport numarası sıkıntı. İsimler falan tamamen uyuyor. Fotoğraftaki kişiyle bu benzemiyor. Sıkıntı. Nation diyor. Bunu geçirmeyeceğim abi ben. Fotoğraftaki kişiye benzemiyor ki. Baba adam. Onun kaşları var, onun yok. Ama işte adamı da bir yandan tutuklamak gerekiyor değil mi ya? Öyle bir şey var mı?
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Ee, ben seni geçirmeyeceğim kardeşim.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Muhtemelen ceza yedik bir, az, birazdan. Kapın açık. Neyse ceza yedik ama onu söyleyeyim. Sırada gelsin. Adamda bir sakatlık var gibiydi ya. Çözemedim. Aa, doğru yapmışız. Okey. Babacım,
Dajcie, wasza chórka kontrolać.
bu arabayla nereye gitmektesiniz acaba?
Wrotaj.
Bağırma, çok sert konuşursun, yapma onu. Uyuştu dayı. Ee, şu da uyuşmuyor. Geliş amacı trade. Bu hangi cumhuriyetten geliyor baba? Pasaport numarası. Şöyle bir bakalım. Bu da uyuştu. Sıkıntı yok. Register numarası bakalım aracın şeyine. I R Q kırk beş sıfır altı I J. I R Q kırk beş sıfır altı I J.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
O da uyuştu.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Onda da sıkıntı yok. Şimdi abimizin bir tane patlak lastiği var. Bir tane burada, bir tane de burada olmak suretiyle diyecek.
To.
Yok, bir tane de patlak camı var. Ee, ışıklarında sıkıntı var mı abimizin? Bakıyoruz.
Yok abi. Ee, missing mirrors yok. Broken lights yok. Mirrors'lar da yok. Onlar da sağlam. Missing bumpers. bir, iki. Öteki tarafta var mıydı? Yok, bumpers değildi o gerçi. Bodywork iki. Bumpers'ları sağlam mı? Bakalım şu şeylere. Aynen, onlar sağlam. Cabin light'ın var mı kardeşim? Varsa çok şaşıracağım. Bu cabin light niye koymuyor millet ya? Ben size söyleyeyim ha. Zorunlu lan. Ya da ben göremiyorum anasını satayım. Arkadan oturayım bir. Yok abi, millet koymamış. Ee, cabin light'ı da yok bu abimizin.
Racho, večta tavaju.
Şimdi ee, expiration date dediği nedir? Onu bir bulmam lazım. Expiration date. Şu.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Doğum tarihi bu.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
yedi yüz kilogram olabilir diyor maksimum. Bakalım kaç kiloymuşuz. Uyuyor. Babacım ben sende kararsız kaldım ya. Şunlara bir daha bakalım da. Pasaport numarası. Tamam. Uy. Soy isim. Eğilip. Aa, bak şimdi bak. Oo babacım sen hayırdır? Name surname sıkıntılı. Expiration date. Sende şu da vardı galiba. Dur bakayım şuradan bir daha bakacağım. Expiration date yani yedi Mart bin dokuz yüz seksen iki.
Gadać listo.
Bu buna bakılmıyor galiba da. Tamam, seni, seni geçirmiyorum kardeşim. Güle güle. Sende sıkıntı var. İsmin soy ismin uğraşmıyor.
Taju, siem rachowy.
Kimsin Rakobe? Sıradaki. Bundan cezayı yedik gibi hissediyorum ama hadi bakalım hayırlısı olsun. Göreceğiz inşallah. Kaç kilo? seksen.
Snego dajnara.
Peki.
Briska dzisiaj wieterka.
Ha, ondan da kazandık. Güzel. Please step. Ha, araçtan çıkmasını, ha dur. Tamam, şöyle yapalım. You have something trade. Ah. Oo, rüşvet. Duyuz.
Nite wam, nie ta wado tako rysko.
Tamam, sen bir evraklarını ver, sana bir bakalım. Zengin bir abimize benziyor bu. Rüşvet yiyeceğiz lan.
İsim soy isim Nurmela. Nurmela. Irma Nurmela. Oğlum bunlar niye farklı ya? Burada sıkıntı var. Uyuşmadı. Tamam, tekerlerini falan bir kontrol edelim. Bir. Bir tane de patlak cam var. Ben hemen işaretleyelim. Bir tane tekerlek, bir tane window diyor. Kamerayı da şuraya alayım birazcık. Şuradakiyle arkadaşlar az önce de görmediniz siz. Şuradakiyle şuradaki uyuşmuyor. Ama buradakiyle buradaki uyuşuyor. Ne oldu lan?
Шапота амана. Илио лишто с собой.
Ha, bir kere baktık. Anladım. Broken Lights diyor. Bakalım. Bunda sıkıntı var mı hocam? Bunda sıkıntı yok. Başka neyine bakacağız? Missing Mirrors diyor. Bakalım aynaları yerinde mi? Sağ sol ikisi de yerinde. Ee, bumperslarında herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Abimiz bayağı iyi ya. Defected Bodywork diyor. Bodywork'unda da hiçbir şey görmedim ben.
Шапота амана.
Abicim bekleyin ya abi.
Илио лишто с собой.
Cabin light'ın var mı? Sen bir dışarı insene. Abi bu abimizin de cabin light'ı yok. Ee, onu da işaretledik. Şimdi fotoğrafına falan bir bakalım abi. Araçta girdim çıkamıyorum abi. Nasıl? D kapıdan çıktım. Burası kaputu. Bagajını bir aç bakalım. Bagajında bir şey yok. Torpidona bakacağım. Bakamadım. Tamam. Bana bak bakayım. Fotoğrafını bir eşleştirelim abi senin.
Шапота амана. Илио лишто с собой.
Tamam, fotoğraftaki adam sensin. Ee, kargo listi yok abi. Register no'ya bakalım hemen. Onu nasıl kontrol ediyoruz bilmiyorum. Heh. Plaka. H U R yetmiş beş doksan iki K X. G F bu. Abicim sen o. Sen ne yaptın be? Vallahi billahi yani. Fotoğrafı yok. Araç tipi, araç tipi ne diye kayıtlı? Azam elli iki. Pardon, Azam yetmiş iki. Allah'tan aracımız doğru. Tamam. Tamam, bir daha bakalım abi. Paper background diyor. Paper background dediği de şunlar da uyuşmuyor. Neyse, sonuç itibariyle seni geçirmedim kardeşim.
Ee, muhtemelen
Wacio dajnara.
suçlu adam ya. Muhtemelen bundan ceza yedik bak. Her seferinde ceza yedik diyorum ama tutuklamamız gerekiyor mu bilmiyorum. Öğrenmedik daha. Öğreneceğiz. Bir tane Lada geliyor. Sabırsızlar ya. Geldin dayı. İyi, bundan da kazandım.
Torek.
Hoş geldiniz. Valla taş gibi memur olduk ha, ben size söyleyeyim. Falan göremiyorum ama neyse, tamam olsun. Levon Muhadov. Abi. Niye kontrol edemiyorum? Sınırımız var galiba. Tamam. Levon Muhadov. Levon Muhadov. Bunlar uyuşuyor. Ee, çalışmak için gidiyormuş. Erkeğden. Heh, şunu anladım bak şimdi. Şunun muhabbeti şuradan geliyor arkadaşlar. Ee, her ülkenin bir şeyi var. Kingdom erkeğinin sembolü buymuş. Şunlar olabilirmiş bakın.
Wać adać listo.
Şu. Damgaları bunlarmış. Yani doğru. Entry permit diyor. Mesela geçtin. Geçtik. Her ülkenin kendine göre damgaları falan var. Burada kontrol edeceğiz tek başımıza. Varilla dört çarpı dört aracın ismi. dört çarpı dört Varilla.
Vay benim anam babam hoş gelmişsen evime.
Okey. E, aracın kilolu
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
bakalım bin yedi yüz kilograma kadar izni var. Araç kaç kilo?
Wać adać listo.
Abicim bir sakin olun, kurban olduğum ya. Bekle ya. Şimdi pasaport numarası seksen dört iki G H F D dokuz. Tamam, bu da uyuşuyor. Fotoğraftaki sen misin abi? Bu sen değilsin. Fotoğraftaki sen değilsin. Gitti. Tekerlerinde falan sıkıntı var mı? Bunları bir şey yapalım abi. Camların normal şeyin yok. Broken lights. Bak her şey düzgün. Adamın fotoğrafı gördünüz mü? Fotoğraf için geçirmeyeceğiz.
Wać adać listo.
Ee, Mirrors'ın yok. Bir tane bumpers. Bumpers'ın bakalım. Hepsi var. Bumpers'lar var. Bodywork göremedim. Ee, kabin lamban tabii ki yok. Gördüm. Aşağı iner misin?
Titan da yok. Tamam. Ee, seni ne yapacağız abi biz? Stamp diyor. Stamp'in o doğru. Onda sıkıntı yok. Kargo listesi yok zaten. Register no. Register no. Bakalım bakalım. Register numarası. Ama bunu nasıl kontrol edeceğiz? Register numarası dediği araç ya. M C V altmış yedi elli altı da. altmış yedi elli altı da. Babacım sonuç itibariyle seni geçirmedim. Muhtemelen senden de ceza yedik. Olsun. Canı sağ olsun. Bugün bayağı bir para kazanmıştık. Sen
Ataju, siem rachowy.
fotoğraftaki sen değilsin dayı, ne bağırıyorsun? Muhtemelen bundan ceza yedik. Bakalım paraya. İyi lan, bunu da şey yaptık ha, ben size söyleyeyim. Günü bitiriyoruz. Muhtemelen gidip burada uyuyacağız şimdi. Anladım. Burası da uyku yerimiz. Bence güzel, gayet başarılı bir oyun. Keyifli. Kendi bilgisayarınızla e, indirip oynayabilirsiniz. E, maintenance dediği nedir bilmiyorum ama üç yüz dolar gitti. E, iki yüz on dolar bize kaldı.
Vay benim anam babam hoş gelmişler evime.
Biz kazanmış olduk yani, mis gibi.
Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
E, güzel bir oyun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki linklerden Discord'uma ve Twitch'ime gelmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Devam edecek.
Śpiewać ili poszukać maszynu ać kontrabandu.